Aylar sonra ormanın bataklık bölümüne gelmiştik.
Dur yavaş.
Durun. Bataklık. Geri dönemeyiz.
Kıldan köprü üzerinde yürümekten daha korkunçtu.
Şimdi beni iyi dinleyin.
Her an batabilirdik.
Ben Bahriyeliydim. Bataklıkta nasıl yürünür iyi biliyorum. Ayaklarınızı büyük açın. Büyük büyük açın. Bastığınız yerde sakın oyalanmayın, durmayın. Baktığınız ayağınız battı, hemen çıkarın. Devam et. Ağırlığını büyük alana yay. Bastığınız yerde, durduğunuz yerde oyalanmayın. Hadi devam. Devam edin. Durmak yok. Yola devam. Durmak yok. Devam. Hadi. Duran batar.
Gömülüyorum. Kıpırdamıyor. Yardım edin.
Cemil dur. Cemil dur.
Kaderine mi terk edelim? Ha?
Cemil dur. Delirdin mi? Devam et.
Elimiz kolumuz bağlı duracak mıyız? Yardım edin. Geliyorum Lukas. Lütfen Cemil yardım et. Dayan geldim.
Bir adım daha atarsan seni gebertirim.
Bırak. Beni bırakmayın lütfen. Geliyorum. Geliyorum Lukas, dayan. Tut şunu. Sıkı tut. Cemil. Ben sizi intihar etmedim Cemil. Yardım edin. Sıkı tut. Tut sen de beni. Çek. Kover. Sert çek. Çek.
Hayır yeter.
Tut.
Tut şunu. Hadi Cemil.
Yardım edin.
Cemil.
Yardım edin. Hadi Lukas.
Cemil hadi.
Cemil geri dön.
Cemil.
Yardım edin. Niko batıyorum, tut.
Tut şunu. Hadi Cemil.
Hepimizi ölüme götürdü.
Git başımdan.
Haddini aşma!
Aşarsam ne olur? O sen de olabilirdin. Aynı şekilde seni de kurtarmaya çalışırdım.
Yeter! Çek şu satanayı. Yeter diyorum Cemil. Hadi düş önüme. Düş. Devam edin.